Hadi. Evet. Apache gel. Gel Apache gel. Heh. Herkese selam arkadaşlar. Bunlar da dede ile torun. Bu arkadaş Sahra.
Kuzucuğum. Kuzucuğum.
Sahra'nın Dünyası YouTube kanalının sahibi.
Evet.
Annem de yeşil soğan toplamış. Tavuklar için yeşil soğan doğruyor.
Hı.
Bunu da mı dökeceksin? Onu dökme.
Evet, acı o acı sos onu sonra vereceğiz.
Hayır, onu dökme. İshal yapabilir o ya.
Yo, yapma ama acı sosu.
Tavuklar için bahçenin.
Ekmek, bunu ekmeğin bahçenin oğlum.
Bahçenin ne bunlar? Niye bu kadar kestiniz?
Şey bu önceki ektiklerimiz katlaştı ya.
Tohuma mı kaçıyor? He.
Onu hani tavuklar için şey yaptık zaten.
Dur bak, Apache gidiyor nereye gidiyorsa. Başını aldı gidiyor. Apache gel buraya. Apache gel. Apache. Gel oğlum.
Kaçıyor kaçıyor.
Önünü kes Sahra gitti.
Gel lan.
Dur. Lan değil mi? Apache adı. Dur bakayım kızım. Evet. Hadi getir oraya doğru. Ya da dolaşsın. Anneannenin yanına varalım bakalım. Değil mi kızım? Evet. Bugün tavuklara yeşil soğan var.
Salata, yeşil soğan salatası. Bunlar da salatalıklar, tüm elmalar salatalıklar. Karıştıracağız.
Nasıl? Soğan soğan koktu.
Nasıl güzel ama.
Dışarıdan, çarşıdan aldığımız yeşil soğanlar böyle kokmuyor ha.
Allah'ım. Organik oğlum. Pişti pişti kaldı. Hep taze ekilenlerden de var.
Evet arkadaşlar, bunlarda hiçbir ilaç katkı maddesi yok. Sadece gübre, toprak, su.
Hı.
Bundan ibaret olarak büyüyor. Anne ben bu acı sosu koyma taraftarı değilim.
İyi koyma oğlum.
İçi köpürmüş tavukları ishal yapabilir.
Yo.
Yok.
Dolaptan çıkardım, öyle olur mu?
Dolaptan da içi ben sevmedim onu.
Tamam tamam koyma ya.
Onu çöpe atak gitsin.
Önemli değil, koyma.
Sadece soğan vererek yesinler. Şundan hatta şöyle bir avuç götüreyim atayım ben, tepki ne olacak?
Oo, anda kapışıyorlar.
Dur bakalım şu soğanı, yeşil soğanı götürüp atalım.
Salatalığı da yaptım içine.
Kızlar gelin. Gel gel gel. Gelin bakalım. Yeşil soğana tepki. Alın bakalım. Gel.
Oo, kapışıyorlar ya. Bizim Apache. Apache gel oğlum. Gel. Apache gel. Biraz Apache dolaştıktan sonra bunları çıkartacağım. Yoksa dövüşüyorlar arkadaşlar. Kavga ediyorlar. Heh. Annem onu doğruya dursun.
Onun şeyleri bak kapları orada, mor kaplar.
He tamam, getireyim burada. Ben de bugün sabah çarşıya gittim arkadaşlar. Bir kova daha boya aldım. Ondan sonra bir boya daha aldım. Burada şimdi bugün de şöyle ortalık biraz serinlesin, şu anda hava sıcak. Bir kova daha boya aldım. Duvarları bugün boya işi bitecek inşallah. Demirci de gelmeden hafta sonu gelecek. Demirci de gelmeden önce yerlere güzel 2 kat 3 kat bir badana yapacağım betona. Buraları tekrar yıkayacağım. Çatlak yerleri tekrardan kalekimle tamir ederim. Buraya 2 kat 3 kat güzel bir badana çekeriz. Ondan sonra demirci gelir. Demirciye duvardan 2 metreye eni 1.90 düşünmüştüm ama arkadaşlar 2'ye 3 yaptıracağım kümesi. Yani geniş olsun, ferah olsun, az olsun, ne yapalım yani. Durum öyle. Atma atma da hepsini bir veririz anne.
Dolu ya, yesinler.
Şimdi doyarlar.
<laughs> Yesinler dolu.
Şunlara da oradan piriket indireyim, leğenle koyalım.
Hı hı.
Astroloplara. Bak Apache de oraya gitti bak.
Nereye? Ha, onlar gördü ya yediklerini.
Yavaş yap, elin kolun kesme. Şu leğenleri doldur, sonra paylaştırırız.
Hı hı.
Hepsini mi doğrayacaksın?
Doğrucu. Niye ki anında kapışı bitirirler bunu.
Doldur doldur daha leğenin üstüne.
Dolduracağım.
Bu leğenler benim en son aldığım leğenler mi?
Hı hı.
Tekrardan gideyim de güzel renkli leğenler alalım. Videoda güzel çıkar.
Çok ucuz bir şey, 2,5 milyon tanesi.
1,5-2,5 lira bir leğenler arkadaşlar. 1 milyonlukçudan. Bak bak tavukların oraya gitti. Kapıyı bak bekliyor Apache bak.
Hı hı.
Oraya gitti, kapıda horozuna dövüşecek.
Hı hı. He, açsan dövüşürler mi?
Koydum mu geçen? Hepsini bir koydum.
Öyle mi? Ha, bu.
O savaş çıktı.
Oo.
Zorla aldım hemen, ayırdım. Yoksa kan gövdeyi götürdü ya.
Hani hangisinin kafası gözü kanıyordu diyordu.
Bir dakika koydum şu kafesteki beyazını.
Ha, vay yazık.
Birbirini parçaladılar hemen bir dakika içerisinde.
Yazık.
Hı. Sana yiyesi geliyor taze çıtır çıtır baksana ya. Sabah da şey ekşimenleri kestim tüm. Kökten budadım hep verdim yediler. Kapıştılar. Biraz soğuma kaçmış biraz.
Evet. Eline dikkat et eline. Acele etme.
Sen söyledikçe yaparım aman hadi.
O zaman sen doğru da ben şunları çekeyim.
Hı hı.
Apache. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Apache. Apache içeri girmeye çalışıyor. Az kaldı, sabret. Sizi biraz sonra bırakırım, tamam mı? Yoksa kavga niza. Evet. Burada çamlarımız da bayağı bir boy verdi arkadaşlar. 3 metreye ulaştı. Ve 3 metreye geçenler de var. Sene ağaçlarımızda bizim gibi meyvemiz yok. Ama çam ağaçları iyi. Çam ağaçları tam formuna kavuşmuş. Kapının oradaki güle su veriyor mu baba? Kapının oradaki güle su veriyor mu? Nasıl gül olmuş değil mi?
Çok güzel kokuyor. Baba reçeli gül diyor da şey açacak bak tüm
He, çok onu kapının üstüne.
Aynısı ya, aynısı.
Bugün oğlum biraz şey sık ona.
Herkes ilacı sıkacak.
Hı hı.
Şimdi güneşte sıkılmaz, yakar.
Yani güneş yok da.
Akşam serinliğinde yok. Akşam serinliğinde sıkarım. Horoz. Sahra şu Apache'yi oradan çıkar bak.
Gecikiyor, gecikiyor.
Şu tarafa doğru kovala gitsin. Yayılsın orada gidiyor, tamam. Biz de gidelim bakalım. Geçen sene Sahra Hanım'ın ördekleri ve hindileri vardı. Şimdi bu sene de kaz ve hindi alacağız değil mi? Kaz, hindi ve tavşan da alacağız.
Olmaz olmaz olmaz.
Tavşanlara yer yapacağım kızım. Ayrı olacaklar. Bu Apache'nin gezdiğine bak hele.
Ya bir şey diyeceğim.
Bak. Muhtar gibi geziyor bak.
Bir şey.
Değiştireceğim baba. Öbür şeyi taksaydım bu emdiriyor. Öbüründen akıyor gidiyor.
Ama tavşan her yeri kemirir ya.
Kafese koyacağız. Ve bırakırız. Fazla da kemirmez.
Şaka yapıyorsun, almayacaksın değil mi?
Alacağım kızım. Bak şura var ya. Gel göstereyim, arkadaşlar da görsünler. Evet. Arkadaşlar bu bölmeye de ağıl yapacağız. Yani ağıl ne demek? Koyun barınağı. Buraya 4 tane.
Bir de koyun mu alacaksın?
Evet, buraya 6 tane direk dikeceğiz. Üstünü kapatacağız.
Bravo, helal olsun.
Buraya koyun ağılı yapacağız.
Helal olsun.
Evden uzakta koku olmasın diye. Altı kilitli taş. Kilitli taşları sökeriz. Toprak zeminde.
Şimdi hangi hayvanları alacağım? Yani anlayamadım.
Şimdiki alacağımız hayvanlar kaz alacağız.
He. He.
Hindi alacağız.
He.
Tavşan alacağız.
He.
Ördek alacağız. Ördek de almaya karar verdim sonradan. 2 tane ördek alacağız. 2 tane de kuzu alacağız. Yani 2 tane dişi, bir tane erkek kuzu alacağız. Tamam mı?
Peki. Peki bu hayvanlara paran yetecek mi?
Param olunca alacağız. Param olmasa senin bayram harçlıklarından takviyeleriz, olur mu?
İyi peki.
Söz mü?
A. A.
Gel.
A.
Ama
Hiç bende kağıt para yok ki, az var.
olsun, olduğu kadar. Güllerimizi açmış. Sen de şey yaparsın. Olduğu kadar alırsın. Sendeki para gene ne yapar? 2 tane kaz parası yapar. Yemin alırsın. Ama bende kağıt para yok ki diyor.
Ben veririm kızım. Dayı verir, baba verir, anne verir, dede verir sana.
Senin bayram harçlıklarından da şey alırız.
Aa, bayram harçlıkları var kağıt paraları.
Yem alırız.
Evet.
Bitti mi?
Bitti oğlum aslında.
Şu leğenleri getireyim ben. Hemen dağıtalım.
Hepsini vermeyelim mi bugün?
He.
Yarın da veririz.
Yarına kadar o şey bozulur ya.
Bozulmaz.
Pörsür yani. Leğenleri yıkıyoruz arkadaşlar. Sabunla, temiz suyla. Ondan sonra güneşe koyuyoruz. Hem mikrobu kırılıyor hem kuruyor. Evet. Anne şunları paylaştır, ben dağıtayım.
Onları astroloplar mı verelim?
Hı hı.
Biraz daha koy buna. Tamam. Şunu da brahmalara verelim şunu. Tamam. Şimdi brahmalara verelim şunu.
Hı hı.
Gel istersen sen götür, ben kamera tutayım.
Hı hı.
Ha şurada da horozlar var.
Onlara küçük kaplarına veririz.
He. Ha, bir avuç da yere de atarız ya. Tamam sen şu iki kap al gel.
Şu biraz daha marul şey salatalıktı.
Anne şunu al gel de video uzadı çünkü.
Hı. Hadi gel.
Üstteki küçük kabı şu üstteki onu koyma şu büyük kabı niye aldın anne?
Hadi gel gel. Hı, ha. Ha. Mor olunca bak onu da aldım.
Hadi gel.
Kuzucuğum ne yaptın anneanneciğim? Kızım al birini şunu tut sen. Küçükleri vereceğiz.
Arkadaşlar her zaman video çekmiyorum. Annem sürekli olarak bahçeden yeşillik böyle her gün iki günde bir. Anne buraya verelim. Orada piriket kalkacak. Gel gel buraya verelim anne.
Tamam oğlum vereceğiz.
Oraya da niye uğraşıyorsun?
Ne vermeyecek miyiz?
Ha dökek mi diyorsun?
Dökelim mi?
Baba şuradan iki piriket alın ha. Benim elimde kamera var. Bir tane alsan da yeter baba. Şunu bir tane çıkar.
Ha, bir tane.
Oraya ne bu? Şunu.
Şunu ortada dur.
Yukarı doğru bak. Yukarı doğru çek. Ha. Yukarı doğru çek.
Hı.
Dur anne benim kolum uzun. Gel gel gel. Ha.
Uy, kapışırlar şimdi.
Evet arkadaşlar astroloplar.
Dursun oraya öyle, ben sonra
He he.
Hı,
Oraya takma ya. Düşür onları.
tamam.
Evet.
Gel kuzucuğum.
Brahmalara yok. Kızım onu koy, onu horozlara vereceğiz.
Tamam tamam.
Geç anne sen. Gel Sahra sen de gel kızım.
Gelin bakayım, gel kuzucuğum. Gel kuzucuğum, gelin bakayım. Gelin cücüler. Benim favorim nerede Beşiktaşlım nerede?
Geç Sahra.
Siyah.
İçeride
Siyah beyaz.
gel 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 gel
Gel
Bir tane
gel gel.
gel gel.
elleyebilir miyim?
El dokun anneanneciğim, dokun.
Gel elle kızım. Kapıyı aç da bak bakalım.
Dokun, onlar yumurtada öbürleri.
Muhtar, aha muhtar kapıda muhtar.
Hadi muhtar. Ben Beşiktaşlı mı? Bunlar oturuyorlar.
Tertemiz oldu arkadaşlar.
Uy.
Yatsınlar ellerine. Şu yem kovasını bir alttan sallasan anne. En alttan sağa sol yaparak.
Niye tıkanmıştı?
Ha, sağa sol sağa sol. Neyse tamam bırak. Ortala. Tamam. Kalktı şu yumurta var mı?
Yok daha.
Vardır ya.
Ya alma da dursunlar ya. Hı, dursun.
Kırmasınlar diye.
Yok kırma da koy ya.
Ya al sen al. Heh. Hadi yiyorsunuz mu?
Uy, talaşlar da iyi olmuş. Şurayı örteyim.
Kapısı var ört. Ört serin görüyor musun içeri?
İyi buz gibi. Toparlar geçirmiyor işte.
Ha, içeri serin arkadaşlar, kışın sıcak oluyor.
Anne ben şunun rengini sevdim.
Anneanneciğim. Benimki de şu favorim benim Beşiktaşlı.
Bu horoz mu?
Biraz evet.
Anne bunu gölgeye çekek.
Hı.
Şu köşeyi çekelim.
Yok yok, kapının önüne.
Gel.
Şuraya şuraya. Arkana kapının önüne koy.
Heh, gel bakayım.
Heh, orada gölgede yesinler.
Hadi bakalım. Heh. Bebeğim gel şimdi. Yok annenim bana bir şey yapmaz. Gel kuzum gel.
Geç hadi geç. Gel benim önümden geç.
O uçar geçer gel.
Geç kızım.
Gel bebeğim gel.
Maşallah. Şu horozları tavukları geziyor.
Baksana dolanıyor.
Şunu al.
Şimdi ikisi ne oldu? Hadi sen al kızım küçük soğanını.
Şu. Al kızım o leğeni.
Hadi gidelim gel.
Şunlara verelim, getir.
Al kızım. Hadi bebeğim gel.
Getir kızım.
Bunların tokalarını da çok yakışmış. Sarı takım olmuş. Hangisini açalım?
Şuna şuna. O leğeni şu kabı da
Heh, onu da şuna koyalım azıcık biraz.
ver.
Gel. Geç kızım yok.
Dışarı kaçırma.
Geç. Geç.
Bunlar horoz mu?
Gel sen koy şöyle gel.
Anne o çok onlara.
Hı, yedikleri kadar yesinler ya.
İyi koy oraya.
Şuna koyayım biraz. Şuna vereyim o zaman.
Bir şey yapmaz değil mi?
Hayır kızım hiç.
Heh. Al.
Saldırgan horozumuz hiç yok.
Al koy. Yok. Hadi koy kızım şöyle önlerine.
Koy.
Korkma gir de koy.
Atma kızım, koy.
Heh, çekil.
Yukarı kaldırarak kapat anne onu. Gölgenliğe at, gölgenliğe. Heh.
Hadi yiyin bakalım. Korkak ki bunlar da hemen kaçarlar.
Yukarı kaldırarak kapat. Heh. Kapıyı yukarı kaldır. Heh, tamam. Şu soğanı da bunlara verelim Sahra. Getir.
Semizotları çıkmış. Bak sana şunları yedik yiyecekler olan. Hoş kızım.
Ben koydum.
Koy anneanneciğim. Şu bu.
Atma ama koy.
Heh.
Dışarı çıkmasın, koy.
Heh, koy kızım koş. Koş sakındı bak.
Dur, gölgenliğe at.
Aha. Sular yok muymuş?
Yok, al Sahra şuna su doldur kızım.
Ana su doldur annem. Al.
Sahra şuna su doldur da getir hadi.
At kuzucuğum.
Şunun rengi de güzel değil mi?
Çok güzel evet.
Bak deden orada su doldur da getir de koyalım hadi kızım.
Hadi koy. Aman şey. Dikenlerine bacakların değmesin ha.
Hadi çabuk, bekliyorum ben seni.
Şimdi şu horozu da koyalım birazcık.
Evet arkadaşlar. Hangisine? Gölgenliğe. Al anne, kabını vereyim mi? Al. Buna da koyalım. Apache girdiği zaman yesin. Tamam yeter.
Hadi.
Hadi. Evet. Al Sahra şunu da ver onu bana kızım. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet. Lan. Kış, kış. Suyu dökmeyin oğlum. Tamam mı? Hadi. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Annem halen soğan doğramaya devam ediyor. Görüşürüz. Arı soktu.
Sinek ya. Sinek arı değil sinek.
Saçına takılmış ya sinek. Siyah kara sinek.
Ha, sinekten korktu. <laughs> Bu Sahra'yı hep arı sokuyor bağda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.